Merhaba arkadaşlar. AdSense e, hesabı e, aktif olmayanlar için bu videoyu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar, her YouTuber'ın başına geldiği gibi e, bu evreler bizim de başımıza geldi. Sıkıcı bir evre. Yani Google'dan para kazanmak o kadar kolay bir şey değil. Önce dört bin saati bir dolduracağız. Ondan sonra bin aboneyi dolduracağız. Ondan sonra adres doğrulaması yapacağız. Ondan sonra efendim e, paramız e, iki yüz T L'nin üzerine e, çıkacak reklam geliri. Ondan sonra e, iban numaramızı e, doğrulatacağız. Ondan sonra e, e, adres doğrulatacağız. Yani o kadar e, uzun bir süre, o kadar sıkıcı bir süre ki neyse ki biz bu işin sonuna yaklaştık. Şimdi arkadaşlar üç kere istemiştik e, pin gönderin diye, fakat postane ile bize herhangi bir zarf veya pin gelmedi. Yani en son pin istemeyi Ocak altıda istemiştik. Dün e, Şubat altıydı e, ve biz manuel pin istemeyi denedik ve olmadı. Demek ki arkadaşlar buradan şunu öğreniyoruz. dört kere pin isteyeceğiz. Ondan sonra manuel doğrulamaya geçebiliyoruz. Evet, dün istedik fakat olmamıştı. Bugün saat e, yirmi iki on dokuz, yani akşam e, saatleri. E, ben tekrar sayfaya gireyim dedim. Bugün ayın kaçı bakalım? yedi Şubat. Dedim ya altı e, Ocak e, ve altı Şubat arası e, olmuştu. Fakat e, bu sayfada şu bizimle iletişime geçin ibaresi çıkmıyordu. E, dün e, yapmaya çalıştık ve bugün yani yedisi olduğunda, yani o, o dün bir de yeni bir pin daha istedik. Yani dördüncü pini dün istedik ve bugün artık e, bir aydan az bir süremiz kaldığı için olsa gerek e, bura bize aktif oldu arkadaşlar. Yani bizimle iletişime geçin e, ibaresi çıktı. Şimdi arkadaşlar bu AdSense'nin bu sayfasına link vereceğim videonun altında. Buraya linki yapıştırıp bu sayfaya gelebilirsiniz. Bu sayfaya geldikten sonra arkadaşlar, şimdi şurada biz evet yazdık. Şurada diyor ki kazançlarınız doğrulama eşiğinin üzerinde mi diye bize soruyor. Yani iki yüz T L'yi geçmiş mi? Biz evet dedik. Şuraya geldik arkadaşlar. Burada da diyor ki pininizi aldınız mı? Biz almadığımız için hayır dedik arkadaşlar. Ve burada da Şimdiye kadar dört kez yeni pin isteğinde mi bulundunuz diyor. Biz de evet dedik. Buraya tıkladıktan sonra dört kere de pin istediniz ve hala pininiz gelmediyse, dedim ya ben bir gün önce istedim. Bir gün sonra burayı yaptığımda bizimle iletişime geçin ibaresi çıktı. Önceden burada böyle bir ibare olmadı. Dün başka bir şeyler yazıyordu. Şimdi arkadaşlar hep beraber AdSense hesabımızı, adres doğrulamamızı yapabilecek miyiz? Hep beraber yapmaya çalışalım. Ben de sizinle yeni yapıyorum. Şimdi buraya tıklayayım. Kişisel bir kimlik numarası PIN demiş. üç posta PIN kodunuzu gönderdiğimiz tarihten itibaren otuz gün geçmeden PIN'inizi manuel doğrula, doğrulayamadığınızı lütfen unutmayın. Sorununuz daha hızlı çözülebilmesi için PIN kodunuzla ilgili olarak bize ulaşmadan önce bu sürenin geçmesini beklemenizi rica ederiz diyor. üç posta PIN kodunuzu gönderdiğimiz tarihten itibaren, yani e, otuz gün, yani üç kere istedik, otuz gün geçti herhalde. Neyse, isim diyor. Şuraya Murat Taştan yazalım arkadaşlar. E-posta adresimiz burada. Buraya da onu yazıyoruz. AdSense yayıncı kimliği diyor. Şimdi onu gireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu sayfaya gelip, yani Google AdSense'ye gelip hesap bilgilerine tıkladığımızda burada yayıncı kimliğimiz çıkıyor. P U K'da, e, P U P'da dahil olarak, olarak kopyalıyoruz ve getirip buraya yapıştırıyoruz. Evet. Ek gönderin diyor arkadaşlar. Şimdi burada E-Devlet'e girip oradan adres bilgimizi alıyoruz. P D F olarak indiriyoruz. Şimdi buraya onu yükleyeceğiz. Bir de kimliğinizin önlü arkası. Yalnız kimliğiniz e, tam açık olacak. Yani kenarlar boşluk olarak resmini çekin. Tam kimliğinize e, objektifi oturtturmayın. Yani kimliğinizin etrafında boşluklar kalsın ki öyle kabul ediyor. Şimdi buradan dosya seç dediğimizde masa üstümüzden ben kimliğimizi seçeceğim. Önce kimliğimizin arkalı önlü yüzünü seçip buraya koyacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar kimliğimin birincisi ön yüzü bu. Bunu seçtim. Tekrar dosya seç diyorum. O yüklenirken kimliğimin arka yüzünü seçiyorum. O yüklenirken bir de P D F dosyamızı, yani adres dosyamızı seçiyorum arkadaşlar. Üçünün yüklenmesini bekliyorum. Onlar yüklen, yüklendikten sonra şuradan gönder diyeceğim. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar bakalım, az kalmış. Yüklensin. Evet arkadaşlar, üç tane E, dosyamız eklendi şu anda. E, şu anda gönder diyeceğim. Bakalım ne olacak. Forum AdSense destek ekibine gönderildi. Gönderdik. Bekleyeceğiz bakalım. Ee, bunun, bundan sonraki süreci videonun arkasına ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, e, bu işlemleri yaptıktan sonra bir dakika geçmedi. Hemen AdSense'den bize e, adresimizin doğrulandığına dair hemen bir mesaj geldi. Bu mesajı da cep telefonundan e, size kaydını alarak göstereceğim. Hesabınız doğrulandı diyor. Ee, şöyle bir şey yazıyor. Gönderdiğiniz kimlik bilgiler için teşekkürler. Bu belgenin AdSense için adres doğrulama gereksinimini karşıladığını bildirmekten mutluluk duyarız diyor. Ödeme beklemede, ödeme beklemede bildirimini hesabınızda hala görüyor olabilirsiniz. Yani <clears throat> orada diyor ibare çıkabilir. Onlara kafayı takmayın diyor. Evet arkadaşlar. Demek ki faydalı oldu arkadaşlar. E, kimliğimizi doğruladık. Şimdi kimliğimizi doğruladıktan sonra yine e, bir sorun var arkadaşlar. İşte burası. Burada da diyor ki ödemeleriniz nasıl aldığınızı işte burada girin. Yani buraya I B A N numarası, banka hesap numarası oluyor mu bilmiyorum ama e, şimdi ben burayı yönet diyeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi doğrula diyor. E, ben bunu e, I B A N numaramı girip e, okeyledikten sonra bir mesaj geldi. Dedi ki e, birkaç günece e, senin bu I B A N numarana, yani hesabını doğrulamak için bu I B A N numarana e, bir miktar, bin, bin, bir T L'den aşağıda bir miktar e, size e, para e, transferi yapacağız bu hesaba. O transferi girdikten sonra, evet, o bir T L'den aşağı hesabımıza yattıktan sonra artık ne miktar yatar bilmiyoruz. Ee, bu işlemi yapalı da iki gün oldu. Hala hesabımıza bir para yatmamış. O hesaba para yattıktan sonra buraya doğrula diyeceğiz. Ve buraya kaç e, T L, işte artık sıfır nokta kaç T L yattıysa onu buradan seçeceğiz ve doğrula diyeceğiz ve doğrulanacak. Hesabımızı da doğruladıktan sonra artık e, YouTube'un bize para hesabımıza e, kazandığımız parayı yatırmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yine videonun arkasına bu aşamaları e, ve şeyden e, E-Devlet'ten nasıl şey alınır, e, kimlik bilgisi alınır, onu da size e, gönder, onun videosunda e, çekeceğim ve hepsini bir arada yükleyip e, yardımcı olmaya çalışacağım.
Merhaba arkadaşlar. Hesap doğrulama, iban doğrulama, yani para yatırılma yeri, banka doğrulama işlemimize gelmiş bulunmaktayız. Aşama aşama videolarını çekiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bunun e, şeyini de vereceğim, e, koyacağım, yani bize kaç T L yattığını, sıfır nokta doksan beş T L yatmış. Onun resmini de e, ekran görüntüsünde koyacağım. Şimdi sıfır nokta doksan beş kuruş yatmış arkadaşlar. Bunu şimdi arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. Şimdi biz birkaç hata yaptık. Ee, bunu siz de yapmayın. Biz burayı şuradaki e, hesap doğrulama e, alanında sabırsız davrandık. E, neden gelmedi paramız filan, yani hesabımıza niye yatmadı filan dedik. E, eski e, dekontlarıma baktığımda e, ben bunu hesap doğrulamayı bir altı yedi ay önce istemişim arkadaşlar. altı yedi ay önce iste, iste, istemişim fakat hesabıma yatmış sıfır doksan veya sıfır seksen neyse bir miktar yatmış. Ben onu görmedim. Ondan sonra dedim ki e, şurayı şuradan kaldırayım, şunu kaldırayım. Yani banka hesap şu işte, önceki yaptığım işlemi kaldırayım dedim. Bunu kaldırdım. Tekrardan yeni ödeme yöntemi diyerek yine aynı I B A N'ımı, yani aynı hesap numaramı, aynı isim ve aynı I B A N'ımı girmiştim. Sonra geçen gün baktım ki e, hesaplarıma ta altı ay yedi ay önce neyse yatmış bir miktar. Hemen dedim o yatmış, hemen doğrulayayım dedim. Buraya doğrula dedim. O miktarı girdim fakat dedi ki hesabınız yanlış dedi. Yani eşleşmiyor dedi. Neyse dedim ki bir daha kaldırayım. Ee, ondan sonra tekrar bir yöntem yapayım dedim. Yani şuradan yeni bir e, aynı I B A N'ları giriyorum bu sıra. Aynı isim, aynı hesap. Ondan sonra e, bakalım gelecek mi dedim. Birkaç gün sonra yine hesabıma sıfır altmış üç e, civarında bir şey yatmış. E, o, ama yine sabırsız davranıp bunu yine kaldırmıştım ve yeni bir hesap eklemiştim. Yani üç kere bu işi yaptım kısacası. Her e, hesap e, doğrulama işlemimden sonra e, bana aslında gönderiliyormuş ama ben sabırsız davranıyormuşum. Hep bir öncekinin gönderildiği, bir önceki hesaba gönderilen, yani aynı hesap olmasına rağmen buradan kaldırdığımız zaman arkadaşlar yeni bir işleme başlıyor. Google AdSense yeni bir işleme başlıyor ve e, ben önceki e, istediğim hesap doğrulama parasını e, kaldırıp yeni hesap doğrulama işlemi girdikten sonra buna girdiğim için hesap doğrulanmada hatası alıyordum. Bunu üç kere yaptım.
Dün de yaptım. Dün e, yani yine kaldırmıştım. Yani buraları kaldırmayacağınız arkadaşlar kısacası. Bir kere istediğiniz mi, isminiz doğru mu, hesabınız doğru mu? E, hesabınızı sık sık kontrol edin ve düzenli bir şekilde kontrol edin. Benim düştüğüm hataya düşmeyin. Ben üç kere kaldırdım. üç kere yeni hesap ekledim ama aynı hesabı ekledim. Sanki ben san-, zannediyordum ki yani bunu aynı hesap olduğu için sorun olmaz. Hemen gel gelmez girerim doğrulanır diyordum. Fakat olmuyor arkadaşlar. Çünkü her kaldırıp her e, yeni hesap açmada e, ayrı ayrı e, miktarlar gönderiyorlar. Ve burada eşleşmiyor o zaman. Şimdi dün de yaptım. Bir önceki kaldırdığımın hesabıymış. Yine doğrulanmadı. Bunu düşünürken kendi kendime niye olmuyor diye, ha dedim, demek ki kaldırıyorum, yeni yapıyorum, kaldırıyorum, yeni yapıyorum. Bir önceki hesabın doğrulaması geldiği için kabul etmiyor olduğunu anladım. Şimdi son hesabımız bu. Yani aynı hesabı girmeme rağmen son yaptığım hesaba şimdi yeni bir doğrulama geldi arkadaşlar. Şimdi bu doğrulamayı yapacağız hep beraber. Doğrula diyorum. sıfır nokta doksan beş T L gelmişti arkadaşlar. Şimdi buna tıklıyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi son gelen sıfır nokta doksan beş kuruşu e, doğrula diyeceğim. Bakalım ne olacak. Bismillah. Evet. Demek ki arkadaşlar bundan önceki eğer başına böyle işler gelen olursa bu videodan e, sorunu anlayabilirler. Hesabımız şu anda ne diyor? Banka hesabı adlı hesabınız kullanıma hazır, doğrulandı diyor. Anladım diyoruz. Evet, burada, şurada artık hesabını doğrula filan ibaresi kalktı arkadaşlar. E, şimdi ödeme yöntemine bir geleyim. Evet, ödeme yöntemine geleyim arkadaşlar. Şu anda iki yüz altmış sekiz. Aslında benim hesabımda üç yüz küsür T L var. Ee, şuradan gördüğünüz gibi üç yüz seksen sekiz T L ama e, burada Google AdSense'de iki yüz altmış sekiz T L diyor. Bir yenileyim sayfayı. Evet, hala iki yüz altmış sekiz T L. Artık bu hesabımıza ne zaman yatar onu da e, yattığı zaman e, paramızı e, size e, yine videonun devamına çeker gösteririm. E, devam ediyor bu sürecimiz. E, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, e, hala devam ediyoruz videomuza. Ya bu süreç süreç oluyor. Yani gün birkaç gün arayla e, çektiğimiz videolar. Şimdi arkadaşlar son olarak da e, hesabımıza para yatmış mı onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımıza e, AdSense'nin bize bildirdiği gibi iki yüz altmış sekiz T L hesabımıza yatmış. Bu süreci de böylece hesabımıza para yatarak tamamlamış olduk. Şimdi arkadaşlar Hesabımıza para yattı. Buraya kadar bayağı bir mücadele ettik. Mücadeleyi kazandık. Neyse paramız da yattı. Az da olsa yattı. İnşallah kanalımız büyürse sizin desteklerinizle e daha da bu hesabımızdaki para artar. Şimdi esas meselemiz şu arkadaşlar. Hesabımıza bu para yattı fakat iki yüz altmış sekiz T L bu neredeyse üç dört aylık bir para. Yani ben ortalama bizim kanalımız şu anda yüz yüz elli T L civarında kazanıyor. Şimdi işin enteresan noktası, e, buraya gelenece çok mücadele, mücadele ettik fakat buraya geldikten sonra keşke o mücadeleyi etmeseydik diyecek konuma geldik. Keşke para kazanmasaydık. Keşke bu kadar emek harcamasaydık YouTube'a. Neden? Çünkü iki yüz altmış sekiz T L kazanmışız. Fakat vergilendirmek durumundaymışız arkadaşlar. Ee, biz bir heyecanla kalktık, para kazanalım, para kazanalım. elli yüz önemli değil. İşte iyi kötü bir katkı olur. Hem de video hazırlarız, işte zamanımızı öyle geçiririz diye düşündük. Fakat öyle değilmiş. İşte maalesef e, vergilendirme, e, vergiye tabi olmazsak sıkıntı olacağını sonradan öğrendik. Vergilendirmeye tabi olmamız lazım. Bir şirket açmamız lazımmış. E, şirketi nereden bakarsan ilk açılışta bin T L harcayacaksın. Ondan sonra her ay için neredeyse üç yüz dört yüz belki beş yüz T L harcayacaksın. E, bizim kazancımız iki yüz altmış sekiz T L. Bu kazancımız en aşağı bin T L'yi veya iki bin T L'yi, üç bin T L'yi geçmesi lazım ki e, biz şirket açalım ve zarar etmeyelim. Şimdi ben bu durumda şirket açsam ayda yüz yüz elli T L kazanıyorum. E, zarar edeceğim, yüz elli T L kazanacağım, üstüne üç yüz dört yüz T L vergi vereceğim, e, maliyeye vergi vereceğim, K D V vereceğim, işte efendim mali müşavire e, gitmek zorundaymışız, iki yüz üç yüz T L neyse vereceğim. Yani işin açığı zarar edeceğiz arkadaşlar. Yapsak bir türlü, yapmasak bir türlü. Şimdi bu para benim hesabıma yattı. E, şimdi sıkıntıdayım, acaba diyorum ne olur? E, devlet bunu e, mesela bir sene sonra senin para, hesabına bu para yatmış, niye vergisini vermedin, niye bildirmedin diye bir sürü ceza mı çıkartır? Şimdi bu şey üzerinde yoğunlaşacağız arkadaşlar. Bu işlem üzerinde maliyeye gideceğiz, mali müşavire gideceğiz. Nasıl bir yol izleyebiliriz? Bunları da inşallah başka bir videoda bunun yolu nedir, nasıl yapmamız lazım, onu çekip sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Bir de kanalımızda çok şey geliyor. E-mail, e-mail'i telefonlara işte ROM atarsak, root atarsak, efendim e, V I P'leri yaparsak e-mail gider mi, silinir mi? Bu gibi sorular geliyor. Bunun için de ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Ee, inşallah bunları da yayınlayacağım. YouTube e, serüvenimizde e, iştahımız kaçtı e, bu vergi meselesinden dolayı. Ne bileyim bir ümitsizliğe, bir şeysizliğe düştük. Ne olacak bilmiyorum. İnşallah devlet buna bir el atar. Yani küçük kanallar sıkıntıda, büyük kanallar için sıkıntı yok. Açar şirketini, zaten çatır çatır parasını kazanıyor. Vergisini de verir. Biz de zaten vergi vermeyelim demiyoruz. Herkesin vergi vermesi lazım. Amenna ve sattıkna, ama ben bu kadar kazandığım parayla nasıl vergi verebilirim? Ee, üstüne de bir sürü şeyden para vermem lazım ki vergiyi, yani zararına iş yapmış olacağız ki hiçbir mantığı yok o zaman. E, bilmiyorum ne yapacağız arkadaşlar. Hemen bu videomuzun arkasına da E-Devlet'ten nasıl adres doğrulama alınır onu da koyup videomuzu bitireceğim. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. E, aşama aşama e, her şeyi anlatmıştık. Şimdi de adres doğrulama için E-Devlet'ten nasıl e, adres bilgisi alabiliriz onu göstereceğim. E-Devlet'e şifremizle giriyoruz arkadaşlar. E-Devlet şifresi olmayan gidip postaneden alabilir. Uygulamayı da Google Play'dan indirip E-Devlet'e girebilir. Arama kısmına arkadaşlar ikametgah yazıyoruz. İkame yazdım, yeterli. Hemen şurada başta çıkan yerleşim yeri, ikametgah ve diğer adres bilgisi sorgula diyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ben deneme için e, aldığım için burada iki tane gözüküyor. Şimdi sizinle tekrardan aynı işlemi yapacağım bilmeyenler için. Şurada aşağıda artıya tıklıyorum arkadaşlar. Yukarıdaki bilgileri okudum, kabul ediyorum diyoruz. Devam et diyoruz arkadaşlar. Kimin için alınacağını soruyor. Eş ve çocuk kendisi. Biz kendisi diyoruz. Devam diyoruz. Burada arkadaşlar ee, şurada diyor ki belgenin neden verileceği. Buraya tıklıyoruz. Burada kurum ibrazı, kurum talebi, kişisel talep. E, bilmiyorum, ben kurum ibrazını seçmiştim. Burada da e, kurum adı, yani hangi kuruma vereceğiniz, A D S diyorum ben de e, kısaca. E, çok önemli değil herhalde. Barkod belge oluştur diyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şuna iptal diyeyim. Evet, burada e, ondan sonra böyle şey geliyor arkadaşlar. Böyle barkod bilmem ne. Buradan şurada indire tıkladığımız zaman e, ya indiriyor ya da P D F, P D F'in nerede gösterileceğini seçmemizi istiyor, hangi uygulamada. Biz göster diyerek uygula, buradan herhangi bir uygulama seçerek veya indir seçeneğini tıklayarak o P D F'i indiriyoruz ve böylece Google AdSense'e bu indirdiğimiz P D F'i
Kimliğimizle beraber videoda anlatmıştım. Gönderiyoruz arkadaşlar. Bu da bu kadar arkadaşlar. Ee, herhalde her şeyi anlattım arkadaşlar. Bilmiyorum ee, eksik bir şey kaldı mı? Bu videodan e, eğer faydalandıysanız, işinize yaradıysa e, bize de destek vermek isterseniz abone olup videomuzu beğenirseniz memnun oluruz, seviniriz. Ee, yine soracağınız sorular olursa e, yorumlar bölümünden bizlere sorabilirsiniz. Biz de bildiğimiz kadarıyla size e, bunları cevaplamaya çalışırız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.